Merhabalar, bugün sizinle oldukça e, kritik bir dengeyi konuşacağız. Bir ülkeye milyarlarca dolar yabancı yatırım çekerken, kendi vatandaşınızın barınma gibi temel bir ihtiyaca erişimini e, belki de zorlaştırmak.
Evet, yani bu konu yatırım karşılığı oturum veya vatandaşlık meselesi gerçekten çok katmanlı. Elimizde Bünyamin Ayar imzalı yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş tarihli bir rapor var. Tam da bu ikilemi, yani Türkiye özelinde çarpıcı rakamlarla ortaya koyuyor. Konumuz belli, emlak alımıyla vatandaşlık veya oturum.
Aynen öyle. C B I ve R B I deniyor bunlara dünyada. Yatırım yoluyla vatandaşlık ve oturum.
Bir de altın vize var değil mi? Avrupa'daki adı genelde o.
Evet, Golden Visa. Fikir çok yeni sayılmaz aslında. İlk modern program şey, bin dokuz yüz seksen dörtte Karayipler'de başlamış, Saint Kitts ve Nevis'te.
Aa, o kadar eski mi?
Ben daha çok iki bin sekiz krizi sonrası duymuştum. Doğru, popülerleşmesi o döneme denk geliyor. Özellikle Avrupa'da, hani Portekiz, İspanya gibi ülkeler e, krizi atlatmak için bu yola başvurdu. Amaç belli, sıcak para çekmek. Türkiye ne zaman dahil oldu peki?
Türkiye iki bin on yedide girdi, bir milyon dolarla ama asıl hareketlenme iki bin on sekizde oldu.
Eşiği düşürdüler değil mi? iki yüz elli bin dolara.
Aynen öyle. O zaman talep patladı resmen. Şimdi tekrar yükseldi, dört yüz bin dolar oldu. Peki bu adımlar ne getirdi, ne götürdü? İşte rapor tam buraya odaklanıyor. Ekonomik ve sosyal etkiler. Nasıl bir tablo var?
Evet, rapor ne diyor bu konuda? O denge nasıl kurulmuş ya da kurulamamış mı?
Rapor tam bir madalyonun iki yüzü durumu çiziyor açıkçası. Bir tarafta hani iki bin on sekiz iki bin yirmi dört arası diyelim, sekiz virgül bir milyar dolar gibi çok ciddi bir doğrudan yabancı yatırım gelmiş Türkiye'ye bu programlar sayesinde.
sekiz virgül bir milyar dolar. Az değil.
Hiç değil. Bu da yıllık G D P büyümesine e, kabaca yüzde sıfır virgül sekiz ila yüzde bir virgül iki arasında bir katkı demek. Yani ekonomik bir canlanma var, bu net. Ama işte madalyonun diğer yüzü, özellikle İstanbul, Antalya gibi hani yabancıların rağbet ettiği şehirlerde konut fiyatları dolar bazında yüzde altmış ila yüzde doksan arasında artmış.
yüzde doksan mı? İnanılmaz bir artış.
Evet, baş döndürücü gerçekten. İşin sosyal boyutu burada kritikleşiyor işte. Yerel halkın konuta erişimi ciddi şekilde zorlaşıyor.
Nasıl yani? Şey mi? Fiyat gelir oranı mı açılıyor?
Aynen öyle. O oran, yani ortalama bir evin fiyatının ortalama yıllık hane gelirine oranı, O E C D ortalamasının hayli üzerine çıkmış Türkiye'de.
Bu endişe verici. Daha da endişe verici olanı, gençlerin ev sahibi olma oranı düşüyor. Rakamlar net. iki bin on sekizde yüzde yirmi sekiz iken iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi ikiye gerilemiş. Yani ekonomik canlanma mı, sosyal maliyet mi? İşte temel soru bu.
Peki bu kadar yatırımcı neden özellikle Türkiye'yi seçiyor? Yani tamam, eşik düşmüştü bir ara ama başka nedenler de olmalı. Raporda kimler öne çıkıyor? Motivasyonları ne?
Rapora göre listenin başında Rusya, İran ve Irak vatandaşları var. Motivasyonlar çeşitli tabii.
Mesela?
Mesela İran ve Irak'tan gelenler için yüzde kırkı belirtmiş, jeopolitik istikrar arayışı önemli bir faktör. Yani daha güvenli bir liman arıyorlar.
Anladım. Başka? Yatırım getirisi falan?
Kesinlikle bir diğer grup için yüzde otuz beş civarı İstanbul gibi yerlerdeki yıllık yüzde on sekizlere varan kira getirisi potansiyeli çok cazip. Bu Avrupa ortalamasının yüzde beş sekiz çok üzerinde bir oran.
Yüzde on sekiz mi? Bu gerçekten çok yüksek. Sürdürülebilir mi peki bu oran?
Rapor bunun özellikle belli lüks segmentlerde ve yüksek talep dönemlerinde gözlemlendiğini ama zamanla normalleşebileceğini ima ediyor. Yani evet, dikkat çekici ama tüm piyasa için genellemek lazım.
Başka motivasyonlar var mı raporda belirtilen?
Var. Mesela Türkiye pasaportunun A B D ile E iki vizesi anlaşması var. Bu vize A B D'de yatırım yapıp çalışmaya olanak tanıyan özel bir tür. Bu da özellikle Rus ve Çinli yatırımcıların yüzde yirmi beşi ilgisini çekiyormuş.
İlginç. Bir de kültürel yakınlık faktörü vardır herhalde.
Olmaz mı? Özellikle Orta Doğu kökenli yatırımcılar için yüzde altmış gibi yüksek bir oran belirtiyor. Kültürel ve dilsel yakınlık da önemli bir etken tabii ki.
Anladım. Peki bu kadar farklı etken ve sonucun olduğu bir ortamda rapor ne gibi politika önerileri sunuyor? Bu denge nasıl sağlanabilir diyor.
Rapor dört temel öneri getiriyor aslında. Birincisi, yatırım eşiği sabit kalmasın diyor. Demin bahsettiğimiz o fiyat gelir oranına göre dinamik olarak ayarlansın.
Yani fiyatlar çok artarsa eşik de artsın, hatta program dursun gibi mi?
Aynen öyle. İkincisi, bu programdan gelen paranın bir kısmı, mesela yüzde yirmisi, direkt sosyal konut projelerine veya kentsel dönüşüme aktarılsın. Yerel halkın ihtiyacı karşılansın.
Mantıklı. Başka?
Üçüncüsü, yatırım seçenekleri çeşitlensin, sadece gayrimenkul olmasın, devlet tahvili, girişim sermayesi fonları, hatta kültürel miras projeleri gibi alanlara da yatırım yapılabilsin.
Bu da ilginçmiş. Dördüncü öneri neydi?
Son olarak da şeffaflık. Tüm sürecin daha şeffaf olması ve olası suistimalleri önlemek için bağımsız bir denetim ve gözetim kurulu kurulması öneriliyor.
Bunlar oldukça kapsamlı öneriler. Dünyada da benzer tartışmalar var sanırım, değil mi? Başka ülkeler ne yapıyor?
Kesinlikle var. Mesela Portekiz, artan konut fiyatları ve sosyal tepkiler yüzünden yakın zamanda gayrimenkul seçeneğini programdan çıkardı.
Aa, kaldırdılar mı?
Evet, Karayipler'deki Saint Kitts gibi ülkeler ise gelirlerinin bir kısmını kasırga yardımı gibi sosyal fonlara aktarıyor. Yani herkes kendi dengesini bulmaya çalışıyor bir şekilde.
Anlıyorum.
Özetle Türkiye'nin programı evet ciddi ekonomik kazanımlar sağlamış ama sosyal maliyetleri de göz ardı edilemez seviyede.
Asıl mesele ekonomik büyümeyi sürdürürken sosyal adaleti nasıl sağlayacağız, kendi vatandaşımızın refahını nasıl koruyacağız?
Raporun geleceğe dönük projeksiyonu da tam bu noktada düşündürücü aslında. Diyor ki, fiyat gelir oranı O E C D ortalamasının yüzde elli üzerine çıkarsa, ki iki bin yirmi dörtte yüzde kırk beşi geçmiş zaten, programın bu yapıyla sürdürülmesi zorlaşır.
İşte o zaman o dinamik eşik ya da yatırımların ağırlıklarının başka alanlara kaydırılması gibi öneriler kaçınılmaz olabilir.
Kesinlikle. Peki size son bir soru. Türkiye bu küresel yarışta kendi vatandaşının refahını ön planda tutarak nasıl bir yol izlemeli sizce? Gelen bu sermayenin topluma daha adil dağılımı nasıl sağlanabilir? Üzerine düşünmeye değer bir konu.